Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Konumuz Sasa ve nihayet gerçekleşti. Belki de aylardır beklediğimiz, SPK'nın artık onaylamasını beklediğimiz bir bedelsiz hisse dağıtımı vardı arkadaşlar. Önce şurayı gösterelim. Pardon, önce şu ekranımızı bir küçültelim. Sasa dedik mi duracağız zaten. Arkadaşlar Sasa bedelsizleri nihayet hesaplara geçti. Bazı hesaplarda, bazı bankalarda ya da bazı aracı kurumlarda şu an hesabınıza girerseniz %130'luk bedelsiz hisselerin hesaba geçtiğini görmüş olursunuz. İş Bankası'nda biz henüz göremedik ama en geç sabah 10'da zaten görmüş olacağız. Temettü TR profilinde Twitter'da paylaşılmış. Değerli müşterimiz Sasa e-senedi %130 bedelsiz sermaye artırımı yapmış olup hesaplarınıza yansıtılmıştır denmiş arkadaşlar. Bölünme fiyatı, bugünkü kapanış fiyatı 105 TL 90 kuruş. Yeni hisse fiyatı 46 TL 04 kuruş arkadaşlar. Çok güzel bir rakam. Hani yeni gelmiş, yeni Borsa İstanbul'a girmiş küçük yatırımcılar 46 liradan Sasa almak isteyecektir. Biz de olsak biz de isteriz. Zaten bugün de yine bir haber vardı Twitter'da. 5 milyon rakamını tekrar geçmişiz yerli yatırımcıda arkadaşlar. Bu çok güzel bir durum. Sasa'nın grafiğine bakalım tekrar. Şu oku neyi çizmişsek, ne zaman çizmişsek 225 TL'yi göstermişiz arkadaşlar. Allah mı çizdirmiş artık, nasıl çizdik, nasıl olmuş bilemiyoruz. Umarız gerçekleşir. Umarız Allah yolumuzu açık eder. Sasa konusunda bizim, yani şahsen benim beklentilerim yüksek. Çok büyük yatırımları var. Yani şöyle söyleyeyim. Benim çalıştığım yer Sasa'nın Mersin limanının arasındaki yol güzergahında, inanmazsınız o koca koca borular, o koca koca kazanlar, cadde kesiliyor, cadde durduruluyor, elektrikler kesiliyor, o caddenin üzerinden geçen elektrikler kesiliyor. Bir gün boyunca sabahtan akşama kadar o koca koca borular, belki görmüşsünüzdür YouTube'da videolarda ya da Twitter'daki videolarda, koca koca borular Mersin limanından Adana'daki Sasa tesislerine belki 10 günde, 15 günde, 20 günde geliyor arkadaşlar. Bu yatırımlar, bu denli yatırımlar belki bir yıldır, son bir yıldır belki 10-15 defa gördük bunu. Ben de birkaç video çekmiştim. Belki Twitter'a bakarsanız en baştaki videolarda vardır. Tekrar olursa tekrar sizlerle paylaşırız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu Sasa'nın dibi 89 lira. Zaten Sayın Erdamoğlu da böyle bir açıklama yapmıştı. Çok linç yemişti. Niye böyle bir açıklama yaptınız diye. Geldiğimiz noktada Sasa'nın şu anki fiyatı 106 lira. 105 lira 990 kuruş. Yarın sabahki fiyatı da bölünme sonrasında 46 lira 4 kuruşa düşecek arkadaşlar. Güzel. Bizce iyi.
Şöyle bir baktığımız zaman yani şurada bir trend kırılımı olmuştu diye hatırlıyoruz. Bu trend kırılımının devamında zaten biz şu şekil şunu alıp şöyle de koyabiliriz. Değil mi? Şu şekil yükselen bir trend oluşabilir. Yeni bir trend neden olmasın? Şu şekil. Tarihi zirvesi zaten burada biliyorsunuz 180'li rakamlar. Yarın sabah göreceğiz bakalım. Tarihi zirvesi nasıl değişecek? Bu trend nasıl değişecek? Hep beraber göreceğiz. Umarız bu bedelsiz bölünme Sasa'ya yararlı olur. Sasa'nın yeni hedeflerine daha hızlı ulaşmasını sağlar arkadaşlar. Biz de sizlerle buradan paylaşırız tekrar. İyi akşamlar diliyoruz.